Merhaba, bu dersimizin konusu Buselik makamı. Hemen örnek eserlerle başlayalım. İlk örnek eserimiz Şerif Çelebi'ye ait Darb-ı Fetih usulünde Buselik Peşrev. Peşreve dügah muhayyer atlamasıyla başlanmış, eviç perdesiyle Hüseyniye, Hüseyni edasıyla bir inişten sonra aynı eda tekrar edilmiş ve neva perdesine gelinmiş. Gerdaniye perdesi bir anda yakalanmış. Aynı perdelerle çargah perdesine gelindikten sonra Hüseyni perdesine kadar çıkılmış, Buselik perdesine inilmiş ve neva perdesi yakalanmış. Ardından Acem perdesi ve Buselik perdeleri kullanılarak rast perdesine kadar inilmiş, çargah perdesine çıkılmış, dügah perdesine inildikten sonra bir anda eviç perdesi yakalanmış ve Buselik perdesiyle dügah perdesine gelinerek birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne rast perdesiyle başlanmış, Buselik perdesi kullanılarak çargah perdesine kadar çıkıldıktan sonra tekrar rast perdesine gelinmiş. Aynı seyir hareketi tekrar edildikten sonra bu defa seyir, neva ve aşiran perdelerine kadar genişletilmiş ve rast perdesinde tekrar kalınmış. Dügah perdesi yakalanmış, dügah perdesi etrafında buselik perdesi alınarak devam edilmiş. Eviç perdesiyle gerdaniye perdesine kadar çıkılmış, ardından buselik perdesiyle dügah perdesine gelinerek mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kantemiroğlu Edvarı'ndan bestekâr Meçhul, Devri Kebir usulünde Buselik Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine dügah perdesinden başlanmış, Buselik perdesi alınarak çargah perdesine çıkılmış. Oradan Hüseyni perdesi yakalanmış. Aynı perdelerle seyre devam edilmiş ve yine Hüseyni perdesine gelinmiş. Dügah Hüseyni atlamasından sonra tekrar Hüseyni perdesine gelinmiş. Bu defa evçenin Acem perdesi alınarak Buselik perdesiyle dügah perdesine inilmiş ve orada kalınarak birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne Hüseyni perdesiyle girilmiş. Muhayyer perdesinden eviç perdesiyle Hüseyni'ye, Hüseyniye edasıyla bir inişten sonra Buselik perdesiyle dügah perdesine gelinmiş. Tekrar Hüseyni perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesiyle aynı iniş tekrar edildikten sonra hemen ardından Acem perdesi kullanılarak Neva perdesi etrafında seyre devam edilmiş. Buselik perdesiyle dügah perdesine, oradan rast perdesine inilmiş. Buselik perdesinde uzunca kalışlardan sonra en sonunda Hüseyni perdesinden Buselik perdesiyle rast perdesine kadar inilmiş ve dügaha çıkılarak orada mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Kantemiroğlu Edvarı'ndan bestekâr Meçhul Yürük Semai usulünde Buselik Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine Hüseyni perdesiyle başlanmış. Acem perdesi alınarak Buselik perdesine kadar inilmiş ve Hüseyni perdesi yakalanmış. Rast perdesinden Buselik perdesiyle Hüseyni perdesine kadar çıkıldıktan sonra tekrar Hüseyni perdesi yakalanmış. Yine Acem perdesi alınarak aynı seyre devam edilmiş Dügah perdesinde kalınarak birinci hane bitirilmiş. Mülazime bölümüne dügah perdesiyle başlanmış. Rast perdesine indikten sonra buselik perdesiyle çargah perdesine çıkılmış. Oradan neva perdesine kadar seyir genişletilmiş. Buselik perdesiyle sürekli çargah perdesi yakalanmış. Ardından Hüseyni perdesine gelinmiş. En sonunda Acem perdesi ve buselik perdeleri kullanılarak dügah perdesine gelinmiş ve mülazime bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz yine Kantemiroğlu Edvarı'ndan. Bestekar meçhul Muhammes usulünde Buselik Peşrev. Peşrev'in birinci hanesine Hüseyni perdesiyle başlanmış. Acem perdesi alınarak Buselik perdesiyle dügah bir iniş yapıldıktan sonra bu defa yukarıda eviç perdesi kullanılmış ve muayyer perdesine kadar seyir genişletilmiş. Tekrar Acem perdesi yakalanmış. Aynı perdelerle dügah perdesinde bir kalış yapılmış. Birinci hane sonlandırılmış. Mülazime bölümüne Hüseyni perdesiyle girilmiş. Eviç perdesiyle muayyere kadar çıkıldıktan sonra bir anda Hüseyni perdesi yakalanmış. Burada gösterilen Hüseyni edasından sonra Buselik perdesiyle dügah perdesine gelinmiş. Rast perdesinden aynı perdelerle muayyer perdesine kadar çıkıldıktan sonra yine Hüseyni edasıyla Hüseyni perdesine gelinmiş. Acem ve Buselik perdeleri kullanılarak dügah perdesine gelinmiş. Tekrar Hüseyni perdesi yakalanmış. Aynı perdelerle tekrar dügaha gelinmiş. Seyre aynı şekilde devam edildikten sonra en sonunda rast perdesiyle dügah perdesine çıkılarak mülazime sonlandırılmış. Diğer örnek eserimiz Şeştari Murat Ağa'ya ait Muhammes usulünde Buselik Kerçe. Kerçe Hüseyni perdesinden başlanmış. Neva perdesinde bir kısa kalıştan sonra bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış ve Acem perdesiyle çargah perdesine gelinmiş. Yine Neva perdesi yakalanmış. Gerdaniye perdesinden Buselik perdesiyle dügah perdesine gelinmiş ve bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Yine Acem perdesi kullanılarak dügah perdesine gelinmiş. En sonunda Zengüle perdesiyle dügah perdesinde kalınarak ilk cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Buhurizade Itri'ye ait hafif usulünde Buselik Murabba. Murabbaya çargah perdesinden başlanmış. Buselik perdesiyle dügaha oradan rast perdesine inilmiş ve dügah perdesi yakalanmış. Ardından hemen çargah perdesine çıkılmış. Zengüle perdesiyle dügah perdesine bir kalıştan sonra bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Acem perdesi kullanılarak çargah perdesine gelinmiş. Oradan yine zengüle perdesi kullanılarak dügah perdesinde kalınmış. Hüseyni perdesi tekrar yakalanmış. Hüseyni perdesi üzerinde Hüseyni edası ile bir kalıştan sonra hemen ardından Acem perdesi yakalanmış. Neva perdesine inildikten sonra dik bayati ya da hisar perdesiyle çargah perdesine gelinmiş. Hüseyni perdesiyle seyre devam edilmiş. Tekrar çargah perdesinde kalınmış. Zengüle perdesiyle dügah perdesine çıkılmış ve buselik perdesi tutulmuş.
Çargah perdesi tekrar yakalanmış. Zengüle perdesi ile dügah perdesi tutulduktan sonra aynı kalış tekrar edilmiş. Neva perdesi yakalanmış. Bir anda muhayyer perdesi tutulmuş. Acem perdesi ile çargah perdesine gelindikten sonra Buselik perdesi ile dügaha inilmiş ve cümle bitirilmiş. Sultan üçüncü Selim'e ait aksak usulünde Buselik şarkıya bakalım. Şarkıya çargah perdesinden başlanmış. Buselik perdesiyle rast perdesine inildikten sonra tekrar çargah perdesine çıkılmış. Neva perdesine gelindikten sonra dik bayati ya da hisar perdesi kullanılarak çargah perdesi üzerinde nikriz edası ile bir kalış yapılmış. Hemen ardından Hüseyni perdesi yakalanmış. Neva perdesinden Acem perdesiyle Gerdaniye perdesine çıkıldıktan sonra Buselik perdesiyle Rast perdesine kadar inilmiş, tekrar çargah perdesi yakalanmış. Daha sonrasında aynı perdelerle Zengüle perdesine kadar inildikten sonra Dügah perdesine çıkılmış. Hemen ardından Hüseyni perdesi yakalanmış. Acem perdesiyle seyre devam edilmiş, çargah perdesine inilmiş. Yine Acem perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra tekrar çargah perdesine gelinmiş. Zengüle perdesiyle dügah perdesinde kalıştan sonra hemen ardından rast perdesiyle tekrar çargah perdesine çıkılmış. Buselik perdesiyle rast perdesine inilmiş. Çargah perdesi etrafında dolaşıldıktan sonra bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış. Çargah perdesine nikriz edasıyla bir inişten sonra yine Hüseyni perdesi yakalanmış. Acem perdesiyle seyre devam edilmiş. Buselik perdesiyle rast perdesine gelinmiş. Bir anda çargah perdesi tutulmuş. Aynı perdelerle zengüle perdesine kadar inilmiş. Dügaha çıkılarak cümle bitirilmiş. Tamburi İshak'a ait Darb-ı Fetih usulünde Buselik peşreve bakalım. Peşreve zengüle perdesinden dügah perdesine çıkılarak başlanmış. Ardından çargah perdesi yakalanmış. Aynı perdelerle dolaşılmaya devam edilmiş. Daha sonra çargah perdesi yakalanmış. Neva perdesinden sonra Hüseyni perdesinde ısrarlı kalışlardan sonra Acem perdesiyle bu defa Hicaz perdesi kullanılarak seyre devam edilmiş. Hüseyni perdesine gelinmiş. Evç perdesi kullanılarak seyir tiz buselik perdesine kadar genişletilmiş. Hemen ardından Hüseyni perdesine Hüseyni edasıyla bir iniş yapılmış. Muhayyer perdesi yakalanmış. Bu defa tiz segah perdesiyle seyre devam edilmiş. Neva perdesine rast edasıyla bir inişten sonra Acem perdesi yakalanmış. Buselik perdesi de kullanılarak rast perdesine kadar inilmiş ve hemen ardından dügah perdesi yakalanmış. Aynı perdelerde gezinerek dügah perdesinde tekrar bir kalıştan sonra yine Hüseyni perdesine Hüseyni edasıyla bir iniş yapılmış. Tekrar rast perdesine kadar inilmiş, dügah perdesi yakalanmış. Bir anda muhayyer perdesi tutulmuş.
Hüseyni perdesi üzerinde Hüseyni edasıyla dolaşıldıktan sonra Neva perdesine rast edasıyla inilmiş. Aynı perdelerle seyre devam edilmiş. Buselik perdesiyle Zengüle perdesine kadar inildikten sonra dügah perdesine çıkılmış ve orada cümle bitirilmiş. Diğer örnek eserimiz Hammamizade İsmail Dede Efendi'den Buselik Yürük Semai. Yürük Semai'ye Buselik perdesinden çargah perdesine çıkılarak başlanmış. Buselik perdesinde tekrar bir kalıştan sonra bir anda rast perdesi yakalanmış. Hemen ardından Hüseyni perdesi tutulmuş ve çargah perdesinde bir kalış yapılmış. Acem perdesi kullanılarak Buselik perdesiyle dügah perdesi indikten sonra bir anda gerdaniye perdesi yakalanmış ve Acem perdesiyle Hüseyni perdesine, daha sonra çargah perdesine inilmiş. Çargah perdesi üzerinde nikriz edası gösterildikten sonra gerdaniye perdesi yakalanmış. Evç perdesi kullanarak Hüseyniye, Hüseyni edası ile bir inişten sonra tekrar çargah perdesine gelinmiş. Acem perdesi ve Buselik perdeleri kullanılarak dügaha gelinmiş. Tekrar gerdaniye perdesi ve muayyer perdesi yakalanmış. Acem Buselik perdeleri kullanılarak zengüle perdesine kadar inilmiş ve dügah perdesine çıkılarak cümle bitirilmiş. Son örnek eserimiz Dellalzade İsmail Dede'ye ait Buselik Aksak Semai. Aksak Semai'ye çargah perdesiyle başlanmış. Buselik perdesiyle rast perdesine kadar inildikten sonra çargah perdesine çıkılmış ve orada biraz kalınmış. Aynı seyre devam edilerek dügah perdesine sürekli inişler yapılmış. Ardından Hüseyni perdesi yakalanmış. Acem perdesiyle rast perdesine kadar inildikten sonra tekrar çargah perdesine çıkılmış. Rast Hüseyni perdeleri arasında dolaşıldıktan sonra tekrar Hüseyni perdesine çıkılmış ve orada kısa bir kalış yapılmış. Acem perdesine Nema perdesine indikten sonra Gerdaniye perdesi yakalanmış. Tekrar Acem perdesi kullanılarak Buselik perdesiyle dügah perdesine inilmiş ve bir anda Gerdaniye perdesi yakalanmış. Hüseyni perdesine Hüseyni edası ile bir inişten sonra Buselik perdesiyle rast perdesine kadar inilmiş, bir anda çargah perdesi yakalanmış. Çargah perdesi etrafında Buselik perdesi de alınarak dolaşıldıktan sonra Zengüle perdesi alınarak dügahta kalınmış ve cümle orada bitirilmiş. Buselik makamı ile ilgili tarifleri gözden geçirelim. Kantemiroğlu seyri dügah perdesinden başladığını, Buselik perdesiyle çargah perdesine gelerek kendini gösterdiğini yazmaktadır. Ayrıca makamın Buselik perdesinden tamam perdeler ile Tiz Hüseyni perdesine kadar Hüseyni gibi hareket ettiğini, aynı yoldan dügah perdesine gelerek orada karar verdiğini yazmaktadır. Seyirde daha pes perdelere inilmek istenirse Hüseyni gibi yegah perdesine dek indiğini ve yine aynı yoldan geri dönüp dügahta karar verdiğini ifade eder. Artin seyri Hüseyni perdesinden başlatmış, Acem ve Buselik perdelerini kullanarak rast perdesine kadar inmiş, rast ve çargah perdeleri arasında dolaştıktan sonra rast perdesini kullanarak karar vermiştir.
Nasır Dede makamın Hüseyni perdesinden başladığını, Neva, Çargah, Buselik, Dügah ve Zengüle perdesiyle Dügah perdesine gelip orada karar verdiğini yazmaktadır. Tizlere genişlemek istediğinde Acem perdesiyle Muayyer perdesine kadar çıkabilmektedir. Haşim Bey seyri Buselik perdesinden başlatmış, Acem perdesinde alarak Gerdaniye perdesine kadar çıkmış, ardından aynı perdelerle Zengüle perdesine kadar inip Dügah'ta karar vermiştir. Tamburi Cemil Bey makamın dügahta karar verdiğini, tabi perdelerin yanında Buselik perdesini kullandığını, seyre dügah ve Buselik perdeleriyle başladığını, seyir alanının Zengüle Tizneva arasında olduğunu ifade etmiştir. Uz, Nasır Dede'nin tanımını vermiştir. Arel, makamın çıkıcı olduğunu, Buselik beşlisinin tiz tarafına bir Hicaz dörtlüsü eklenmek suretiyle yapıldığını ve Hüseyni perdesinin güçlü olduğunu yazmıştır. Karar perdesi dügahtır. Ezgi Arel gibi tarif vermiş, farklı olarak makama ikinci bir dizi eklemiştir. Bu dizi Buselik beşlisine Kürdi dörtlüsünün eklenmesiyle oluşmaktadır. Karadeniz seyre çoğunlukla çargah veya rast perdelerinden başladığını, çargah perdesi üzerinde hafifçe acem makamının çeşnisini meydana getirdiğini, Buselik perdesi üzerinde de hafif duruşlar yaptığını ve zengüle perdesini kullanarak dügahta karar verdiğini yazar. Karadeniz, Kantemiroğlu'na benzer olarak Hüseyni perdesi üzerinde Hüseyni makamı gibi seyrettiğini belirtir. Makam icabında tize doğru şehnaz çeşnisinde kullanabilmektedir. Karadeniz bir kısım bestekarların başlangıçta Hüseyni çeşnisiyle terennüme başlayıp sonradan Buselik perdesine iniş ve burada kısa duruşlar yaptıktan sonra Zengüle perdesiyle dügah perdesinde karar verdiklerini, diğer bir kısım bestekarların da Buselik ve çargah perdelerinden terennüme başlayarak Hüseyni perdesine yükseldikten sonra burada Hüseyni makamının çeşnisini meydana getirdiklerini ve Buselik kararına inmeden evvel tıpkı Gülizar makamı gibi hafif ve kısa bir şekilde Evç ve Hisar perdeleriyle Neva perdesine indiklerini, bundan sonra yine Hüseyni göstererek Buselik perdesine duruşlar yaptıktan sonra Zengüle perdesiyle dügah perdesine karar verdiklerini, fakat bu kullanımların makamın asıl şartlarından olmadığını belirtmiştir. Buselik makamı ile ilgili tariflerin ve örnek eserlerin tahliline geçelim. Bazı tarifler dışında tarif ve eserler karşılaştırıldığında genel olarak birbirlerini tamamladıkları görülmektedir. Arel ve Ezgi tariflerinde dikkat çeken husus makamın ana yapısında şehnaz perdesinin bulunmasıdır. Hiçbir klasik eserde böyle bir anlayış yoktur. Buselik eserlerde Hüseyni perdesi üzerinde Hicaz edası kullanılmamıştır. Suphi Ezgi'nin ikinci olarak verdiği dizi eserlerin yapısına daha çok uymaktadır. Arel büyük bir ihtimalle Batı musikisindeki yeden anlayışını Buselik makamına uygulamıştır. Makam Zengüle yedenini kullandığına göre tizlerde şehnaz perdesini de kullanacaktır. Buselik makamında yazılmış eserler incelendiğinde görülecektir ki ilk zaman eserlerinde Hüseyni perdesi öne çıkarılmıştır ve tize doğru genişlemelerde Hüseyni makamı gibi seyredilmiştir. Daha sonraki dönemlerde Hüseyni perdesinin yanında çargah perdesinde de kalışlar ehemmiyet kazanmış ve bununla birlikte Acem perdesi de sıklıkla kullanılır olmuştur.
İlk dönem Buselik tarif ve örneklerinde diğer dikkat çekici husus zengüle perdesinin kullanılmamasıdır. Anlaşıldığı kadarıyla zengüle perdesi Buselik seyirlerde daha sonra tercih edilir olmuştur. Buselik makamı ile ilgili kendi tarifimizi verelim. Buselik makamını iki farklı seyirle tanımlayabiliriz. Birincisi seyre dügah, çargah veya Hüseyni perdesi civarından başlar. Hüseyni makamı gibi hareket edip Buselik perdesini alır ve zengüle perdesinde kullanarak dügahta karar verir. İkincisi seyre dügah, çargah veya Hüseyni perdeleriyle başlar. Seyirde Hüseyni edasına dokunuşlar olsa da Hüseyni perdesi önemini çargah, evçisi acem perdesiyle paylaşmıştır. Hüseyni ve çargah perdesinde kalışlar yaptıktan sonra birinci seyirle kararı varır.